Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Turabi Kaya, daha sonra İYİ Parti'den Sayın Naci Cinisli. Sayın Paylan, süreniz on dakikadır.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli vekil arkadaşlarım, Sayın Bakan, değerli bürokratlar, basının değerli emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Bakan, öncelikle bir tebrikle başlamak isterim. Günlerdir pek çok bakanlık görüştük. Kadın arkadaşlarımız o bakanlıklarda ya bir kişiydi ya iki kişiydi. Yani sizde yüzde elliye yakın bir kadın oranını görmekten dolayı mutluluk duyuyorum ve sizi tebrik ediyorum. Ama bakan yardımcıları konusunda orada sınıfta kaldınız. Bir bakan, kadın bakan yardımcısı da istiyoruz. Yani bakan yardımcımızın koltuğu tehlikede görmeyin. İlave bir kadın bakan yardımcısını da görmek isteriz. Yani asla bakan yardımcılarımızı görevden alın demiyorum. Onlara saygı sunuyorum. <laughs> Koltukları tehlikede olmasın. Sayın Bakan, sunumunuzu dikkatlice dinledim. Ve sunumunuzun mottosu girişimci dış politika. Yani girişimci olmak gerçekten önemlidir. Ama her girişimde bilirsiniz, ben de geçmişte girişimci bir insandım. Fizibilite yapılır. Akılcı fizibiliteler yapılır. Rasyonel çalışmalar yapılır ve ona göre girişimler yapılır. Maalesef sizin özellikle son yıllarda yaptığınız girişimlerin pek çoğu, üzülerek söylüyorum, hezimetle sonuçlandı. Şimdi bence artık Türkiye olarak soğukkanlı bir şekilde bütün bu girişimleri değerlendirmemiz gerekiyor Sayın Bakan. Yani sonuçları ne oldu diye değerlendirmemiz gerekiyor. Ve Sayın Bakan, size şunu söyleyeyim, bakın siz aynı zamanda bir ekonomi bakanısınız ve bunu da söylediniz zaten. Hani dışarıda ihracatımızı şöyle artırdık gittiğimiz yerlerde. Ama şunu bilin ki yani sonuç olarak maceracı dış politikalarınız Türkiye'deki, özür dilerim arkadaşlar, e, yurt, Türkiye'deki yurttaşlarımızın ekmeğini de etkiliyor. Sofrasındaki ekmeğini de eksiltebiliyor. Bakın beş yıl öncesine kadar Türkiye'de toplanan vergilerin on beşte biri güvenlikçi politikalara gidiyordu. iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de yurttaşlarımızın ödeyeceği her beş liranın bir lirası güvenlikçi politikalara gidecek Sayın Bakan. Bunda da maalesef sizin bu maceracı dış politikalarınızın etkisi var. Şimdi bu maceracı dış politikalardan ne kazandık, ne kaybettik soğukkanlı bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor Sayın Bakan. Bakın Doğu Akdeniz Ege politikanızda maceracı politikalara girdiniz, Navtex'ler ilan ettiniz, savaşlar, efendim savaş araçları, savaş gemileri, savaş uçakları uçtu karşılıklı. Sonucu ne oldu Sayın Bakan? Gelin soğukkanlı bir şekilde değerlendirelim. Ne oldu sonucu? Her, şu anda Ege Süt Limanı öyle değil mi? Herhangi bir adım var mı? Yok. Ne adım var ama? Yunanistan kendisini güvende hissetmedi. Çünkü şöyle söylemler oldu. Bir gecede geliriz, ezeriz, geçeriz gibi söylemler oldu. Bunun sonucu ne oldu? Yunanistan Amerika ile anlaşma imzaladı. Fransa ile anlaşma imzaladı. Yunanistan, Amerika Dede Ağaç'a inanılmaz yatırımlar yapıyor, üs kurdu.
Amerika Yunanistan'da pek çok üs kuruyor. Yunanistan halkının bütçesinden Amerikan silah şirketlerine para akıyor. Yunanistan halkının bütçesinden Fransız silah şirketlerine para akıyor. Bunun karşılığında biz ne yapacağız? Yunanistan silah alınca biz de silahlanma yarışına gireceğiz. Sonuçta ne olacak? Yoksul Yunan köylüsü, yoksul Türkiye'nin köylüsü kaybetmiş olacak. Yani kaybet kaybet siyasetiyle karşı karşıyayız. Sayın Bakan. Bakın Yunanistan'da geçmiş Dışişleri Bakanları siz de zaman zaman yaptınız. Bir bakardık Kos'ta buluşurlardı, bir bakardık Kaş'ta buluşurlardı, konuşabilirlerdi karşılıklı meselelerimizi çözmek üzere. Ama biz ne yaptık? Bu politikadan çıktığımız için şimdi Yunanistan bekasını Moskova, A B D'de arıyor. Biz de efendim silahlanma yarışına giriyoruz ve kaybet kaybet siyasetine maalesef esir olmuş durumdayız. Sayın Bakan, Afganistan'ın sonucunu değerlendirdiniz mi? yirmi yıl boyunca o işgalin bir, maalesef biz de parçası olduk. Yani Afganistan'daki oradaki gücü olarak söylüyorum bunu. Amerikan işgali, NATO'nun oradaki varlığı anlamında söylüyorum. Yanlış anlamayın burada bu kelimeyi de. yirmi yılın sonunda bir enkazla karşı karşıyayız. Sayın Bakan, beni dinlerseniz memnun olurum.
Değerli arkadaşlar, Bakan Bey'i meşgul etmeyelim.
yirmi yılın sonunda bir enkazla karşı karşıyayız. Yok. Sağ olun Sayın Bakanım, elbette. Elbette sağ olun.
Konuyla alakalı konuşuyor.
Sağ olun. Sağ olun Sayın Bakanım. Teşekkür ederim. Bakın, Afganistan sonucunda bir enkaz var. yirmi yılın sonucunda Afgan halkının bir yıkımı var. Afganistan'ın bir yıkımı var sonuçta. Bir enkaz var. Libya'daki politikalarımız sonucunda ne var? Bir enkaz var. Türkiye'nin ne kazancı var? Hiçbir kazancı yok. Bölünmüş bir Libya var. Libya halkının yıkımı var. Suriye politikamıza bakalım. Yani soğukkanlı bir şekilde değerlendirelim. on yıldır Suriye'de yangın var. Biz o yangına su mu döktük, benzin mi döktük? Bunu soğukkanlı bir şekilde değerlendirelim değerli arkadaşlar. Yani şöyle bakabilirsiniz efendim, terör var, şiddet var, orada olmamız lazım. Sonucu ne? Türkiye dünyada Suriye anlamında nasıl gözüküyor? Orada bazı cihatçı grupların hamisi olarak gözükmek bize ne kazandırdı? Suriye'deki barışa biz katkı mı koyduk yoksa yangına benzin mi döktük? Suriye'deki agresif politikamızın sonucu ne oldu biliyor musunuz? Nasıl Yunanistan'a A B D daha çok yerleştiyse Suriye'ye de A B D ve Rusya yerleşti. Suriye'ye Rusya, Suriye rejiminin rızasıyla yerleşti. A B D de bir işgalci güç olarak yerleşti. Niye? Bakın biz Osmanlı bakiyesiyiz Sayın Bakan, değerli arkadaşlar. Osmanlı bakiyesiyiz. Bütün o topraklarda bizim hepimizin izi var, ortak vatanımız. Arap'ın da, Süryani'nin de, Ermeni'nin de, Türk'ün de ortak vatanı. Şimdi ne oldu?
Kutuplaştık, kamplaştık, sınırın bu tarafı efendim Türk yurdu, orası Arap yurdu gibi gözüküyor. Belli yerlerde efendim Kürt varlığı var, öbür tarafta bir kutuplaştık, kamplaştık. Oysa biz bir arada yaşayan halklarken Osmanlı anlamında herkese bir şekilde bir arada yaşama iradesi sunabilirken şu anda o Kürt, o Türk, o Ermeni, o bilmem ne politikasına döndük. Yunanistan'la barışçı politikalar kurabilirdik. Suriye'de barışçı politikalarla davranabilirdik. Kürt meselesinde beş yıl önce olduğu gibi daha barışçı politikalar üzerine konuşabilirdik. P Y D temsilcileri altı yıl önce Dışişleri Bakanlığı'nda görüşmeler yaparken şimdi başka bir anlayışla bakabiliyoruz. Oysa biz sert gücümüzle değil, yumuşak gücümüzle etki alanımızı artırabiliriz. Bunu da görmemiz lazım. Bunu soğukkanlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım Sayın Bakan. Maalesef yumuşak gücünü kullanamayan bir ülke durumuna geldik ve barışçı politikalarla hegemonya alanımızı, leverage'ımızı, etki alanımızı artıracakken sert gücümüzle belli yerlere giriyoruz ve maalesef yıkım yaratıyoruz. Türkiye bir fil gücündedir. Ama şunu unutmayın, züccaciye dükkanına giren bir fil her döndüğü agresif harekette yıkım yaratır. İşte bu filin yumuşak gücü de olmalı. Bu güçlü ülkenin yumuşak gücüyle komşularıyla, yurtta sulh, cihanda sulh ilkesiyle komşularıyla, komşu halklarla barışçı politikaları çözüm üretmesi gerekir. Suriye rejimiyle de, Suriye'deki Kürtlerle de, Suriye'deki Araplarla da, Süryanilerle de, Ermenilerle de bunu başarabildik. Bunu soğukkanlı bir şekilde değerlendirelim ve paradigma değişikliğine ihtiyaç var Sayın Bakan. Ukrayna'ya SİHA sattınız. Sayın Cumhurbaşkanı her gittiği yerde SİHA satmaya çalışıyor. Ne oldu sonucu Sayın Bakan? SİHA'yı Ukrayna rejimi kullandı Rusya destekli gruplara karşı. Sonucu ne oldu? Rusya da bir fildir. Ve Rus, Suriye'de rejimin e, desteklediği şekilde orada İdlib'deki sizin desteklediğiniz güçleri günlerdir bombalıyor, öyle değil mi? İşte oraya SİHA satınca orada bomba yeniyor. Ne oluyor? Ukrayna halkı kaybediyor. Ne oluyor? İdlib'deki halklar kaybediyor, insanlar hayatını kaybediyor. Sayın Bakan, Ermenistan-Azerbaycan Savaşı konusunda geçen sene veya Karabağ'da süren savaş konusunda geçen yıl bugünlerde biliyorsunuz Türkiye'de inanılmaz bir atmosfer vardı. Ya ben de bu savaşın gereksiz olduğunu, Ermeni ve Azeri halkının yıkımına yol açacağını söyledim. Buna dair de pek çok burada da hedef oldu. Bakın otuz yıl öncesine kadar şu coğrafyada Sayın Bakan, Azerbaycan ve Ermenistan coğrafyasında Azeri ve Ermeniler bir arada yaşıyordu, biliyor musunuz? Erivan'da Azeriler yaşardı. Bakü'de, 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 Bakü'de Ermeniler yaşardı. Bütün bu coğrafyada bir arada yaşarlardı. Ve Karabağ'da da bir arada yaşarlardı. Ne oldu? Rusya hep bir sorun alanı bırakır. Kafkasya'nın tamamında böyledir, biliyor musunuz? Güney Osetya'da da öyledir, diğer ülkelerde sorun alanı bırakır. Müsaade eder misin Sayın Vekilim?
Bakın hep sorun alanı bırakır, halkları birbirine düşürür ve oradaki etkisini devam ettirir. Ne oldu geçen yılki savaşta biz destek verdik? on bine yakın Azeri ve Ermeni genci öldü. Hepsinin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Hiç insan ayırt etmeden. Kim kaybetti? Azeri halkı kaybetti ve Ermeni halkı kaybetti. Kim kazandı? Tek kurşun atmadan Rusya nereye yerleşti? Karabağ'a yerleşti. Rusya şu anda Karabağ'da. Kim var Karabağ'da? Rusya var. Ve Ermeni güçleri var. Şu gördüğünüz bölgede. Nereye girdi Rusya? Bakü'ye girdi. Nereye girdi? Zaten Erivan'daydı. Ermenistan daha fazla girdi. Daha büyük güçle girdi ve Ermenistan'ı, Azerbaycan'ı daha fazla pençesi altına aldı. Biz neredeyiz? Maalesef yokuz Sayın Bakan. Yani bu anlamda etki alanımızı acaba sert gücümüzle mi oraya yerleştirebilirdik, orada olabilirdik, barışçı politikalarla mı? Yoksa yumuşak gücümüzle mi orada daha güçlü olabilirdik? Bunları soğukkanlı bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Bakın anlaşma yapıldı. Anlaşmanın her yerinde Rusya var. Laçin koridorunda da Rusya olacak. Efendim Kara, e, Nahçıvan'dan Azerbaycan'a giden koridorda da Rusya olacak. Her yeri Rusya kontrol ediyor ve şunu unutmayın. Rusya bu tip sorun alanlarını hep sürdürür. Asla tam bir çözüm istemez. Çözüm olmadığı sürece de iki ülkeyi de ben e, Necdet Bey'de iki üç dakika daha istiyorum Sayın Bakanım.
Sayın Paylan toparlarsınız. Peki, buyurun.
Bu anlamda hep böyle sorun alanlarını bırakır ve yıllarca o ülkeleri hegemonyası altına alır. İki ülkeyi de silah satar. Bakın Rusya şu anda hem Azerbaycan hem Ermenistan'a silah satıyor. Yazık değil mi Azeri köylüsüne, işçisine, emekçisine? Yazık değil mi Ermeni işçisine, köylüsüne? Şimdi bir fırsat penceresi var Sayın Bakan. Ne mutlu ki Sayın Cumhurbaşkanı da siz de artık normalleşme zamanı diyorsunuz. Bu anlamda Güney Kafkasya'daki etki alanımızı artırmak için Ermenistan'la da normalleşmemiz lazım. Paşinyan hükümeti bu konuda pek çok mesaj verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız da verdi. Normalleşmenin yolu nedir? Ya kapısı kapalı bir komşunuzla sorunlarınızı çözemezsiniz. Kapıyı açma zamanıdır. Doğrudan uçuşlar yapma zamanıdır. Diplomatik ilişki kurma zamanıdır. Ve Sayın Paşinyan da Sayın Cumhurbaşkanımız da bu anlamda mesajlarını verdi ve artık barışçı politikalarla bu Rusya etkisini, bütün bu yoksul halklar üzerindeki etkileri kırma zamanıdır. Bakın oyun kurma zamanı Sayın Bakan. Siz dediniz ki biz oyun da kurarız, oyun da bozarız. Ama genelde oyun bozuyorsunuz. Ve oyun bozan gücüz. Hikayemiz yok. Geçmişte pek çok hikayemiz vardı. Yani barışçı politikalarla Kürt meselesinin demokratik çözümü, diğer Ege meselesinin demokratik çözümü konusunda. Şu anda bir hikayemiz yok. Oysa Güney Kafkasya'da bir hikaye yaratmak için bir fırsat penceremiz var Sayın Bakan. O fırsat penceresini gelin el birliğiyle hep beraber bütün siyasi partilerle birlikte yerine getirelim. Azeri halkı, Ermeni halkı bir daha birbirine kıymasın. Bakü'de de Ermeniler yaşasın, Erivan'da da Azeriler yaşasın. Karabağ Ermeni ve Azeri halklarının ortak barışçı yurdu olsun. Demokratik çözümler olsun. Bu yönde adımlar atalım. Yani aşırı milliyetçilikten herkes kaybeder. Aşırı Türk milliyetçiliği de, aşırı Ermeni milliyetçiliği de, aşırı, aşırı Azeri milliyetçiliği de tüm halkları kaybettirir. Yapmamız gereken otuz yıl önce bir arada yaşadığımızı hatırlamak ve barışçı çözümlerin parçası olmaktır Sayın Bakan. Bakın A B D, A B ilişkileri konusunda neredeyiz Sayın Bakan? Bir hikayemiz vardı. Avrupa Birliği'nin parçası olacaktık. Çok geriledik. Yeniden bu hikayeyi hatırlamaz zamanı ve A K P iktidarı sırasında bu oldu, bir hikaye oluştu. doksanlı yıllarda başlayan hikayeyi siz sürdürdünüz ve Avrupa'nın kıyısında olan bir ülkeyken şu anda Avrupa hikayesi Kaf Dağı'nın arkasına düşmüş bir hikaye durumundayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları var. Osman Kavala ile ilgili kararları var. Ya siz istediğiniz gibi birisini öteki görebilirsiniz. Ama hukukun üstünlüğünü saymayan bir ülke demokrasi endekslerinde hep nal toplamıştır. Yapmamız gereken bu kararlara uymaktır Sayın Bakan. Bakın, savaşçı değil barışçı politikalarla Türkiye'miz düze çıkabilir. Ve şunu unutmayın. Siz aldığınız her kararla yurttaşlarımızın huzurunu ve refahını sağlayabilirsiniz. Hem huzurun hem refahını diyorum bakın. Hem yurtta sulhu sağlayabilirsiniz hem bölgemizde. Ve emin olun, biz bir imparatorluk bakiyesi ülke olarak bütün bölgemizde barışçı politikalarını esas kılsak bölgede ne Rusya kalır ne A B D kalır. Azerbaycan'a, Ermenistan'a Rusya yerleşti. Suriye'ye A B D ve Rusya yerleşti. Yunanistan'a A B D yerleşiyor. Ülkemizde A B D var. Bütün bunlara karşı olmanın yolu bölgesel barışımızı, önce yurtta barışımızı, toplumsal barışımızı sağlamak, bölgesel barışımızı sağlamak. Son olarak da şunu söyleyeceğim. Geçen yılda sizi eleştirmiştim, daha önceki yılda. Geçen yıl sunumunuzda üç kere soydaşlarımız demiştiniz. Ben de size demiştim ki bir ülkenin soydaşları değil, Dışişleri Bakanı'nın söylemi anlamında söylüyorum, yurttaşları olur, vatandaşları olur. Bakın siz Türk kimliklisiniz, ben Ermeni kimlikliyim. Burada Kürt kimlikli yurttaşlarımız var, Arap kimlikli yurttaşlarımız var. O koltukta herhangi birimiz oturabiliriz. Ben soydaşlarım desem o koltukta yanlış anlaşılır. Oysa ben o koltukta oturursam yurttaşlarımız derim, vatandaşlarımız derim. Tüm Türk, dünya, bitiriyorum.
Teşekkür ederim Sayın.
Tüm dünyadaki Türkiye köklü tüm yurttaşlarımızın Dışişleri Bakanıyım derim. Yani bu açıdan geçen yıl üç kere demişsiniz, bu yıl on kere demişsiniz. Bu paradigmada Türkiye'ye kaybettirdiğini düşünüyorum Sayın Bakan. Lütfen yurttaşlarımız deyin, vatandaşlarımız deyin. Suriye'deki Kürtlerin de, Arapların da, Ermenilerin de, Yunanistan'daki yurttaşlarımızla da, Rum'u olsun, Türk, Türk soylu olsun. Hepsi Türkiye'den gitme. Bu ülkenin yurttaşlarıydı. Hepsine dair barışçı ve hepsini kapsayan bir dış politikayı esas alabilirdiniz. Ama şu anda buna uzaktasınız. Umarım bu paradigmaya tekrar dönersiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Değerli arkadaşlar, şimdi Sayın Turabi Kayan'a söz vereceğim.